Merhaba arkadaşlar, Bereketli Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tarif paylaşmak istiyorum. Fırında ekşili kabak tarifi. Yapımı için gerekli olan malzemelerimiz: 3 adet orta boy soğanımız var, 1 adet sivri biber, 3 adet kapya biber, 3 adet kabağımız ve 6-7 adet de sarımsağımız var. Şimdi doğramaya başlayalım. Kabakların fırında fazla eriyip dağılmaması için şöyle 1 santim kalınlığında kabaklarımızı doğrayalım. Şimdi üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kadar pul biber, biraz da şöyle göz kararı zeytinyağı ilave ediyorum. Şimdi şöyle bir harmanlayalım. Sebzelerin daha güzel kızarması için şöyle büyük bir borcam kullandım arkadaşlar. Şimdi sebzelerimizi boşaltalım. 200 derecelik ayarda üzeri kızarıncaya kadar pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sebzelerimiz güzelce kızardı. Fırından çıkarttım. Sıcak sıcak üzerine burada sos hazırladım arkadaşlar. İçinde sarımsak olduğu için küçük bir diş sarımsak ezdim. Yarım limon suyu, biraz tuz, 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ilave edip karıştırdım. Şimdi onu yemeğimizin üzerine ilave ediyorum. Yemeğimizin asıl lezzetini getirecek olan bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimizin sonuna geldik. Yemeklerinizin yanında zeytinyağlı çeşidi olarak salata gibi sebze severler için güzel bir alternatif. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Denedikten sonra da yorumlarınızı ayrıca bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.